Evet, İzmir'in en başarılı belediye başkanlarından Konak Belediye Başkanı Abdülbatur'un, efendim,
Tecrübeli. Tecrübeli. Her şeyden önce.
evet, tecrübeli ve başarılı.
En tecrübelisi, evet. Evet.
Abdülbatur'un bugün 3 yılın muhasebesini yaptığı, 3 yılın değerlendirmesini yaptığı bir lansmandaydı.
Evet, lansmanı vardı.
Sabahleyin oradaydık ikimiz de. Güzel şeyler yapmaya çalıştılar. En azından niyet öyleydi ve kendisinin de söylediği gibi başlarına gelmeyen kalmadı.
Ya bu dönem öyle.
Seçimi kazandıktan sonra.
Bu dönem bütün belediye başkanları.
Bütün belediyeler aynı şeyi yaşadılar. Dedi ya işte seli de yaşadık, koronayı yaşadık, depremi yaşadık.
Depremi yaşadı.
Şimdi dedi bir de savaş çıktı başımıza. Çok önemliydi tabii o, evet.
Bir taraftan da ekonomik kriz, ülkenin içinde bulunduğu durum tabii.
Çok önemliydi o verdiği rakamlar. İşte çimento fiyatlarının artması, asfaltın neredeyse 10 kat artması. O manada zor günler geçirdiler. İzmir'in kanayan yaralarından bir tanesi kentsel dönüşüm tabii ki. Kentsel dönüşümle ilgili de 30 yıllık, 40 yıllık bir kanayan yarasına neşter vurdular. En azından planlarını yaptılar Gültepe'nin.
Evet.
Ama itirazlar sonucu işte mahkemeye verildi ve süreç değişti. Neler söyleyeceksin Mithat Bey?
Valla şimdi Abdülbatur bence İzmir'in önemli siyasetçilerinden bir tanesi. Çok uzun süredir de özellikle Narlıdere'de biliyorsun kentsel dönüşüm alanıyla ilgili özellikle iktidarla, yani hükümetle ortak beraber yürüttü orayı ve çok başarılı bir dönüşüm gerçekleşti. Şimdi tabii şimdi bizim en çok mesela çok eleştirdiğimiz şeylerden bir tanesi. Biz hep ne diyoruz? Şimdi Tunç Soyer'le onunla konuşacağız yarın muhtemelen.
Hı hı.
İktidar partisi arasında yaşanan bir gerilim var.
Evet.
İşte Buca CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu o muhteşem görkemli açılışla birlikte iki gün önce Buca ihalesinin iptal olduğunu, yani mahkemenin yürütmeyi durdurma kararı verdiğini gördük.
Hı hı.
Biz burada hep ne konuştuk Refik Bey? İktidarla yerel yöneticilerin beraber hareket etmesi gerektiğini, birbirlerine ayaklarına çelme takmamaları gerektiğini söyledik.
Evet. Ya çok ilginç değil mi? Konak meclisinde kararların %90'ı oy birliğiyle alınıyor.
Ya bu işte bu belediye başkanının da
Dirayetiyle gerçekleşiyor değil mi?
şimdi işte şuraya geleceğim. Şimdi ne oldu? Şimdi Buca metrosu İşte yayına girmeden önce Tunç Bey'le de konuştum başkanla. Yani şey diyor, bugün de açıklaması var. Diyor ki işte diyor yani şey tarihinde böyle bir şey yok. Yani uluslararası bir
Kredinin alındığı bir şeyde, evet.
kredinin alındığı şeyde böyle bir şey ilk defa karşılanıyor. Ama orada başka tartışma konuları var.
Hı hı.
Yani AK Parti'nin de dikkat çektiği yerler var.
Yarın etraflıca konuşacağız onu, evet.
Onu konuşacağız. Şimdi burada da işte bir belediye başkanıyla yerel genel yönetimle yerel yönetim arasındaki o uzlaşmayı gördük.
Hı hı.
Şimdi orada bir şey dikkatini çektim mesela. Birçok kamulaştırma ya da kiralama yöntemiyle devletten alınan yerler var.
Evet.
İşte Aydın Erten mezarının olduğu yerde büyük bir park alanı vardı.
Evet.
Mesela orayı aldı. Tekrar yeniden süresi geçmiş tekrar Sema Pektaş döneminde orayı almış.
Hı hı.
İşte Hilal'deki tren istasyonu mesela 28 yıllığına tekrar devlet demiryollarından kiralamış.
Hı hı.
Şimdi bunun gibi 8-10 tane işte mesela Büyükşehir Belediyesi'ne hava gazı fabrikasında hava gazı fabrikasını diyorum. Eski elektrik fabrikasını vermiyorlar mesela.
Evet.
Veriyor, vermiyor. Ya şunu gördük. Abdül Batur'un projeleri içerisinde iktidarla birlikte o kurduğu ittifakın aslında o Gültepe ya da o Konak'taki halka nasıl yansıdığını gördük işte.
Evet.
O orasını vermese o yeşil alanı kullanamayacak mesela oradaki halk.
Hı hı. Evet.
Ya da işte gençlik merkezi kurmuş mesela Hilal'deki yerle ilgili değil mi?
Evet.
Yani kim faydalanıyor? Bölgede yaşayan halk faydalanıyor.
Halk faydalanıyor tabii.
Şimdi dolayısıyla yaptığı yatırımlara bak. Kentsel dönüşüm diyor mesela. Hemen İzmir Şehir Plancıları Odası ki Sayın Başkan onu da anlattı. Şehir Plancısı Odasında şeyden önce yani bunu meclise götürüyor, veriyor, bakıyorlar, hemfikirler, sonra itiraz ediyor.
Projeyi götürdük diyor, evet. Hı hı.
Yani ama yılmıyor, devam ediyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Hani bir belediye başkanı, şimdi şunu söyleyebiliriz. Abdülbatur ya da bir belediye başkanı yol yaptı, kaldırım yaptı, çöp topladı, ne bileyim temizlik yaptı. Ya bunlar zaten belediyenin rutini.
Belediyenin asli görevi onlar zaten, evet.
Ama Abdül BATUR'U diğer belediye başkanlarından ayıran birçok özelliği var.
Hı hı.
Bir kere her şeyden önce çok yetenekli bir belediye başkanı.
Evet.
Nasıl? Bunu biraz açalım. Yetenekli derken insanlar şimdi nasıl yetenekli diyecekler. Şimdi bir kere insan tabii ilişkili hani bir kere ilişkileri inanılmaz çok iyi.
Şimdi götürenlere de yetenekli diyorlar. Tabii yanlış anlamasın insanlar. İlişkileri çok düzgün. Evet. Evet.
İki, belediyeciliği hani Çok iddialı bir cümle söylüyorum. Kitabını yazmış
Evet, yutmuş artık, evet.
bir belediye başkanı. Dolayısıyla konağa geldiğinde, yani Narlıdere'nin konağa geçtiğinde, konakta bu kadar büyük bir belediyeye geldiğinde herkes ne yapacağını çok merak etti. Bir kere öncelikle
Tabii konak demek İzmir'in merkezi, yarısı demek aşağı yukarı yani.
İzmir'in kalbi.
Evet.
Şimdi evet, konak, kim ne derse senin İzmir'in kalbi konak kardeşim.
<laughs> Orada da çok önemli bir tartışma var. Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla burada işte bir belediye başkanının geldiğinde kucağında yüzlerce sorunla beraber.
Tabii.
Düşünebiliyor musunuz?
Ki bu 3 yılın 5 yılın biriken sorunu değil, 50 yılın sorunu.
Bir nüfusu, bir belediye düşünün. Gündüz nüfusu 1,5 milyon, gece nüfusu 400 bin.
Evet.
Şimdi her gün yaklaşık 10-12 saat gündüz 1,5 milyon kişiye hizmet eden bir kentin belediye başkanı.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu götürmek de kolay bir şey değil. Ama şunu görüyoruz.
60 tane şehirden daha büyük bir ilçe yani.
Kesinlikle. Ama şunu görüyoruz. Hem bilgisiyle hem becerisiyle Konak'ta pandemi dönemi olmasına rağmen işte kentsel dönüşümü, açtığı gençlik merkezleri ve yaptığı yardımlarla, geliştirmeye çalıştığı projelerle Konak önümüzdeki süreçle ilgili çok ciddi bir yatırım atağına dönüştürecek bir hazırlığı yapmış.
Evet. Hazırlığı yaptı, evet.
En azından onu görüyoruz ve bir kere insana dokunuyor.
Hı hı.
Bence bir belediye başkanında olması gereken meziyetlerin insana dokunuyor ve insanların ihtiyaçlarına göre. Mesela pandemi sürecinde bütün yatırımları durdurup biz insanlara yardım ettik diyor. Mesela bu çok önemli bir şey.
Evet.
Şimdi bazı belediye başkanlarını gördük burada. Pandemide ne olacağını görmeden, önünü görmeden hala kültür merkezi yapmaya çalışan, hala böyle işte başka işler yapmaya çalışan belediye başkanlarını gördük.
Hı hı.
Şimdi maaş ödeyemiyorlar.
Evet.
Ama başkan ne dedi? Bütün yatırımları durduruyoruz ve biz önümüzü görelim. Şimdi Konak'ta bir kere garantici, yani işini garantiye bağlayan bir belediye başkanı var.
Bu arada en borçsuz, en denk bütçeyi yapan belediye Konak değil mi?
Hizmet, evet. Şeyi gördün değil mi?
Kasasında parası da var.
Hizmet binasını gördünüz değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel, muhteşem.
Evet, evet, evet.
Bir kere mimarisi inanılmaz güzel. Yeri güzel, inşallah.
Kendisi mimar zaten.
Evet, umarım bu döneme yetişir. Dolayısıyla ben Konak Belediye Başkanı Abdülbatur'un ki bir tek ben değil, mesela oradaki bütün şeyler de gazeteciler de aynı fikirdeydi ve bence belediye başkanlarının yapmış olduğu basın toplantısında bence en kalabalık basın toplantısı, yaklaşık 150'ye yakın basın mensubu vardı.
Hı hı.
Bence bu çok önemli bir rakam ve neredeyse insanlar gelip o yapılan işleri görmek için merak eden insanlar olmuş.
Evet. Birçoğu meraktan geldi tabii.
Buna emin olabilirsiniz. Hani insanların var olmak istediği, gelmek istediği bir yer haline geldi Konak ve belediye başkanı da Bence 3 yılını anlatırken bile saatlerce orada şey döndü.
Hı hı.
Yani bir tanıtım filmi yapmış.
Evet.
Şu an bizim ekrana dönüyor. Düşün, bu tanıtım filmini bile kısa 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 8-10 dakikalık bir şey yapmışlardı.
Hı hı. Evet.
Aslında çok uzun. Yani kimse oturup da 10 dakika bir şey dinlemez ama şey yaptılar.
Hı hı.
Dolayısıyla ben şeyle beraber bu yeni dönemde Konak Belediye Başkanı'nın gerçekten çok başarılı işlere imza attığını görüyoruz. Yani doğmuş çocuktan ölüme kadar Konak'ta herkes belediye hizmetleriyle hizmetlerini almış durumda. Orada en çok sorulan şey, bazen meslektaşlarımıza da kızamıyorum. En çok merak edilen Büyükşehir Belediye Başkanı arasındaki ilişkiyi sordular.
Evet, yani onu ortalığı germeye çalışan ya da amiyane tabirle
Ve ya bence şunu yapmamak lazım. Yani bir 3. yılın lansmanını gölgede bırakacak bir edilmemesi lazım ama yani çok
hı hı, lafların edilmemesi lazım. Yani nifak sokmanın da anlamı yok.
bir siyasetçi hatta
Adam ben işimi yapıyorum kardeşim diyor ya, daha 2 sene var seçime.
tabii bir siyasetçinin, çok tecrübeli bir siyasetçi abimiz yani diyor, hatta biz yan yana dedik, onu konuştuk.
Zaten o lafı alamazsın sen ondan yani. Evet.
Hani almayacağını bile bile soruyor. Çok eski bir siyasetçi, önemli bir siyasetçinin söylediği bir şey vardı. İyi bir siyasetçi kendisine ne sorulursa sorulsun derdi. O kendi bildiğini söyler.
Kendi cevabını verir. Evet.
Şimdi Abdülbatur da bugün öyle yaptı. Hakikaten çok sıkıştırdı gazeteci arkadaşlarımız. Ki bence ben olsam sormam.
Evet.
Yani sorulmaması gerekiyor. Çünkü bu bir hani lansman ve kendi icraatlarını anlatmak için basın mensupları oraya davet edilmişse bunun gölgede bırakılmaması gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Yani biz bugün işte gazete, bugün işte bütün sitelere baktık. Yapılan şey Tunç'la aranız nasıl? Kentsel dönüşüm, bir de 3-4 konu çıktı. Yani şunu soramadık. Hatta en son artık mikrofonu elime alıp şey dedim ben. Başkanım eğer uygun verirseniz yeterlilik önergesi veriyorum dedim.
<laughs> Evet.
Yani dolayısıyla hani bunu da yapmak zorunda kaldık. Çünkü artık iyice işin şirazesi kaydı orada.
Şirazesi kaymıştı. Evet.
En komiği de şeydi Refik Bey.
Bayrakla ilgili konuşuyor.
Bayraklı Meclis Üyesi Gökhan Kafalı.
Evet.
Buradan da sevgiler. Gökhan'ın Bayraklı Meclis Üyesi'nin başkanım Bayraklı'nın kalbi konak mı Bayraklı demesiydi.
Evet.
O çok komik bir durum oldu.
Şimdi Bayraklı'nın yeni logosuna atfen söylenmiş bir laftı o.
Evet.
Tabii şu
Tabii o logonun da Kartal Belediyesi de kullanıyor galiba o kalp logosunu.
ya çok belediye kullanıyor canım. Onu Mustafa Sarıgül'ün şeyi logosu var.
Aha.
Yani biraz buradan Serdar Başkan'ı kandırmış yani. Onu yapan şirket kimse herkes aynı tasarım yapmış.
Değil mi?
Öbürünün Kartal Belediyesi'ndeki logo aynı dik, içinde kalp var.
Bir tasarımı 5-10 tane.
Bununkinde de yıldız koymuşlar. Çok yaratıcı değil mi?
Evet. Tabii.
Gerçekten. Yani o yüzden de ben önümüzdeki süreçle ilgili de şunu söyleyebilirim. Bir belediye başkanı düşünün. Yaptığı bütün hizmetlerle ilgili sürekli mahkeme kararları, sürekli itirazlar, sürekli şeyler.
Evet.
Buna rağmen
Ya aslında onu çözmesi lazım bu ülkenin.
evet.
Yani bir şey yapacaksın kardeşim. Önüne mutlaka bir istemezlikçi çıkıyor. Ne olursa olsun ama konu. Konu ne olursa olsun. Sen buraya bir bina yapacaksın. İşte Çeşme'de görmedik mi?
Evet.
Ya iki tane adam büfe yapacak arkadaş. Orada dört tanesini, sekiz tanesini yıkmış bu adam.
Bir de düşün 30 metrekarelik büfeye yıkmış, 3 metrekarelik bir şey yapıyor.
Yıkmasına rağmen he, aynen onu söylüyor.
Adam ona itiraz ediyor.
Sen ona itiraz ediyorsun. Ya öbürüne niye itiraz etmiyordun sen?
Ondan önce niye itiraz etmediniz? Şimdi şeyi gördük, kentsel dönüşüm projesini gördük değil mi mesela?
Evet, evet.
Kentsel dönüşüm projesindeki binaları biz gördük. Niye abi insanlar hala gecekonduda oturuyor? Bir deprem olduğunda mı bağırıp çağıracağız biz?
Allah korusun.
Allah şey yapacağız.
Allah korusun. Başkan onun da tabii başkan onu da söyledi biliyorsun.
Çoğu da 30 yıllık 40 yıllık binalar.
Yani
Ne kadar şık yapmış değil mi? Mesela yeşil bahçesi, yeşil alanları olan, parkı, bahçesi olan, otoparkları olan.
tabii. Sosyal donatı alanları var tabii canım.
Niye bunu yapmıyor?
İnsanlar altına oturacağı ağacı bulamıyor şimdi orada yaşayanlar.
Peki efendim diyor, bak kentsel dönüşümle ilgili Bayraklı'da Fuat Edip Baksı Mahallesi'nde Büyükşehir Belediyesi ile Bayraklı Belediyesi arasında 2014'te bir sözleşme imzalandı.
Heh.
Diyelim ki orada 3200 konut vardı. Adam çıkarmış 3400 konut. Ya sen yerinde dönüşüm yapıp adama dairesini mi vereceksin? Hayır. Yoğunluk arttıracaksın. Yoğunluğu arttırmadan kentsel dönüşüm yapamazsın. Müteahhiti koysan, müteahhit diyor ki ben burada nasıl kar?
Müteahhit yapar mı canım? Kâr etmeyeceği yerde.
Hayır ben nasıl kar edeceğim? Devleti getirip koysan öbürü para ödeyemiyor.
Heh. Tabii.
Ya vatandaş diyor ki kardeşim ben zaten evimde oturuyorum. Ben dönüşümü istiyorum. Çünkü benim param yok.
Tabii.
Şimdi bunu nasıl çözeceksin? Bunu kar elde edecek bir şekilde çözmek lazım. Yani müteahhit gelecek, oradan kar edecek. Ya da devlet bu işi yaptığında devlet oradan kazanç elde etmeli ki bunu dönüştürebilsin.
Hı hı.
Hiç kimse kazanç etmeden, bak senin evine adam gelip niye yenilesin?
Tabii canım. Kimse aptal değil.
Hiçbir şey kazanç etmeden.
Kimse aptal değil tabii.
Şimdi bizim odalar da sağ olsunlar. Yoğunluğu arttırma.
Neye hizmet ediyorlar anlamış değilim orada onun zaten.
Vallahi kimse onların neye hizmet ettiğini bilmiyorlar.
Evet.
Yani dolayısıyla hani hakikaten Konak Belediyesi ve diğer belediye başkanları
Sevgili yönetmenimiz de uyarıyor bizi.
Başlarına hakikaten bu dönem o kadar çok şey geldi ki yani amin.
Allah hepsinin yardımcısı olsun. Kolay değildi.
İnşallah
Bundan sonra da bir bela gelmez de biz de hizmet alırız.
eğer Konak Belediye Başkanı'nın önünü odalar açarsa Konak Belediye Başkanı Abdülbatur ki bana göre İzmir'in en başarılı belediye başkanlarından bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunu 1,5 yıl önce söylemiştim.
Evet.
1,5 yıl sonra yine aynı şeyi söylüyorum. Bana göre Konak Belediye Başkanı İzmir'in en başarılı belediye başkanlarından bir tanesi. Ve eğer önü açılırsa önümüzdeki süreçte Konak'ın kaderini değiştirecek.
İzmir'in çehresi değişir. Evet.
Yani Abdülbatur'un önündeki engeller kalkarsa Abdülbatur Konak'ta devrim yapacak.
Evet.
Çünkü bunları görüyoruz ve insanlar artık şunu istiyor, bir değişim istiyor, bir dönüşüm istiyor.
İnşallah. Hı hı.
Şimdi bu belediye başkanı da bütün bunları önüne koymuş. Ben en azından 20 yıl için söyleyebilirim. Konağın son 20 yılında hiç kimsenin cesaret edemediği, hiç kimsenin projeleri çizdiremediği, kenti değiştirmek için hiçbir yapamadığı hamleyi Abdülbatur yaptı. Bunun önüne köstek olanları önüne açsınlar. Bu kent değişsin.
Evet.
Ondan sonra biz çıkıyoruz. Efendim İzmir'in %70'i gecekondu. Tabii ki gecekondu kalır. Çünkü az önce senin söylediğin istemezlikçi zihniyet var ya, o zihniyet bırakmıyor kent gelişsin.
İstemezlikçe. Evet. Evet. Ya sadece bu kent için geçerli değil.
Abi bırak abi kendisini, bu kent değişsin.
Bütün Türkiye öyle ya.
Abi bu kent değişsin.
Bütün Türkiye. Evet.
Bak Türkiye deme. Türkiye deyince istismara açık yerler var.
Hayır, hayır, istismar için söylemiyorum bunu.
Bırak abi İzmir.
Yürekten inanarak söylüyorum. Ben 1980 yılında geldim İzmir'e sevgili Mithat.
Ben diyor ya, adam diyor
1980'de geldim. 1980'den beri İzmir'in yolları aynı ya. Allah aşkına bir tane taş koyun üstüne ya. Yani bunu söylediğim zaman
İzmir'e ben şuna betonlaşmaya karşıyım.
evet.
Ama biz konu yok anlatmak da.
Beton demedim zaten, taş dedim.
Tamam, anlatmak istediğim şu. Betonlaşmaya karşıyım ama gördüğümüz projede neredeyse
Müthiş bir yeşil var. Evet.
hani buna da lütfen bu odalar da şuradan bıraksınlar artık bunu şeyini açsınlar.
Ya bu kentte hepimiz birlikte yaşıyoruz yani.
Açsınlar şu Gültepe projesinin önünü açsınlar ve bıraksınlar bu kent değişsin.
İnsaf etsinler ya. İnsan gibi yaşasın.
Evet.
Evet.
Çünkü yarın eğer orada Allah korusun bir depremde, bir felakette orada bir şey olursa bunun tek sorumlusu odalardır.
Evet.
Başka hiç kimse değil.
Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Sevgili seyircilerimiz, inşallah konuştuğumuz konulardan faydalanmışsınızdır. Hepimiz bu kentte yaşıyoruz. Bu kentin daha güzel olması için, daha yaşanabilir, daha sağlıklı olabilmesi için birlikte hareket etmeye ihtiyacımız var.
Bugün 16 Mart, ben de bir eski öğretmen okullu olmak hasebiyle bugün öğretmen okullarının kuruluşunun 174. yılı. Bütün öğretmen arkadaşlarımın, meslektaşlarımın gününü kutluyorum. Öğretmenlerimizin, büyüklerimizin de ellerinden öpüyorum. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Bay Kemal şimdi kalkıyor bize bu noktada ahkam kesiyor. Sen siyasetin cahilisin.
Her CHP'li bir Bay Kemal'dir. Ben buna inanıyorum.
Biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.